Merhabalar. Ee, karantina altındayız. Ee, evden çıkmıyoruz ve evimizdeyken de çeşitli tarifler uyguluyoruz. Bugün size e, sabun yapmayı ve sabun yapmanın inceliklerini anlatacağım. O kadar kolay ki siz de şaşıracaksınız bugüne kadar neden sabun yapmadığınızı. Birincisi, bana bunu öğreten e, değerli arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Çünkü e, benim arkadaşım aslında bir profesyonel. E, fakat çok güzel sabunlar yapan bir profesyonel. Kendisi ve çocukları için e, bizler gibi arayışlarda olup ondan sonra karar verip daha sonra da bir sürü çeşitli çok güzel e, sabunlar yapan bir arkadaşım. Gerek sıcak yöntem gerek soğuk yöntem. Bugünkü size göstereceğim tarif, e, anlatacağım tarif soğuk yöntem, tamamen özel bir zeytinyağlı sabun. E, ben yağ olarak atık yağları kullanmıyorum. Aslında Ekoperi'nin organik yağlarını da kullanıyoruz çoğunlukla. Bu sefer ama o kadar çok sabun yapmaya başladık ki, çünkü yaptığımız sabunları daha sonra çamaşır deterjanı olarak da kullanıyoruz. Biz bulaşık deterjanı olarak da kullanıyoruz. Onları diğer videolarda da gösteririm size. O kadar çok sabun kullanmaya başladık ki bir fabrika var bizlerin e, yağlarımızı toplayıp götürdüğümüz. E, bir elek altı denilen e, zeytinler vardır. O zeytinlerden yapılan e, zeytinyağlarını kullanıyoruz biz de. Organik zeytinyağı değil bundan sonraki yapacaklarımız, ama bugüne kadar yaptıklarımız hep Ekoperi'nin organik zeytinyağında. Zaten onları da biz işte saç için, çocukların duşları için, kendi duşlarımızda kullanmak üzere bir kenara ayırdık. E, o yüzden onları yine organik yağlarımızdan yapmaya devam ediyoruz. Şimdi birkaç tane önemli malzeme söyleyeceğim size. Aynı zamanda videonun sonuna malzemeleri de yazıyor olacağım. Lütfen izleyin. Kanala zaten abone olmayı unutmayın. Çünkü her zaman sizin için bir sürü şeyler deniyoruz. Denediğimiz şeyleri sadece biliyorsunuz buraya koyuyoruz. Ve birkaç kere de deniyoruz zaten. Şimdi önce güvenlik diyoruz tabii ki. Ve size bir gözlük göstermek istiyorum. Bu her yerde satılıyor aslında. Bu işte plastik torba satanlar falan olur, malzeme satanlar olur veya kese kağıdı satanlar olur. Oralarda var. Aktarlarda da bulabilirsiniz. Pardon, e, nalburlarda bulabilirsiniz bunu. Çok basit iş gözlüğü diye geçiyor bu. E, bunu zaten çok ucuz bir para, yani on lira bile değil. Bir tane mutlaka edinmenizi öneririm. Çünkü kostik kullanacağız. Şimdi kostikle ilgili birçok soru da gelecektir diye tahmin ediyorum. Hemen baştan söyleyeyim. Gerçek miktarla, doğru miktarlarla yaptığınızda aslında e, sodyum hidroksit, yani deniz tuzundan elde edilen bir e, asidik malzeme diyeyim size. Bu malzemenin aslında bir zararı yok. Eğer doğru ölçülerde kullanırsanız. Soğuk yönteminde bir avantajı var. Gliserin tamamen içerisinde kalıyor sabununuzun. Yani bebeğinizi dahi yıkayabilirsiniz. Bir dezavantajı var. Uzun süre beklemeniz gerekiyor. Yani sabunlaşma prosesi biraz daha uzun sürüyor. Yaklaşık dört ila altı hafta civarında gibi. Tabii ne kadar çok bekletirseniz o kadar iyi. O yüzden ne kadar kullanıyorsanız o kadar arayla sabun yaparsanız çok daha kolay olacak. İnternette başka videolar da var. Daha az miktarlarda. Yahut benim verdiğim miktarları bölerek diyelim ki bir kilodan yapıyorsanız biz bugün üç kilodan yapacağız. Ona göre üçe bölerek yapabilirsiniz zaten. Şimdi malzemeleri tanıtmaya devam ediyorum. Tabii ki eldiven. Olmazsa olmazımız. Çünkü çok yanıcı bir madde olduğu için, yakıcı bir madde olduğu için sabunlaşma prosesinde çok dikkatli olmanızı öneriyorum size. Ondan sonra zaten diyorlar ki e işte kostik zararlı değil mi? E bu kadar zararlı bir madde. Evet bakın e, eldivenle kullanabileceğiniz ancak bir malzeme ama sabun olduktan sonra o halde değil. Siz altı hafta bekleyin. Zaten elinizi yakıyor olması lazımdı mantıken. Evet, başka bir malzeme. Biz e, pek mutfakta yapmayı tercih etmiyorum çünkü etrafa bulaşıklığından biraz endişe duyuyorum. Yani ne olursa olsun etrafta e, gıdayla temas edilebil-, edebilecek şeyler var. O yüzden ayrı bir yerde, işte balkonunuzda, kış bahçenizde bir işte e, tekli elektrikli ocak elde ederseniz hem de e, sizin için daha kolay olacak. Kaynatma yöntemiyle yapacaklarınızı da aynı şekilde yapabilirsiniz. Böylelikle taşmayı önlersiniz. Hemen e, elinizden alırsınız, kenara koyarsınız yahut kısarsınız. E, malzememiz kostik e, veya hi-, sodyum hidroksit diye geçiyor. Bütün internet sitelerinde var. E, bazı temizlik malzemesi satan yerlerde de var. Ben internetten almayı daha çok tercih ediyorum artık. Çünkü e, dükkanlarda çok daha pahalı. Sabununuz çok daha ekonomik olacak bu koşullarda sizin için ve bildiğiniz bir sabun olacak. Bir tane ayrı bir kap yaptık biz. Bu şeyde sabun yapımında kullandığımız kapları hiçbir şekilde başka bir şeyde kullanmamaya özen gösteriyoruz. O yüzden gördüğünüz gibi etiketler yapıştırdık üstüne. Daha çok cam kullanmayı tercih ediyorum, plastik değil. Çünkü ne olursa olsun plastiğin içindeki malzemelerin sabunuma karışmasını da istemiyorum aslında. Sadece bir tane karıştırma, içinde gördüğünüz gibi karıştırmak için bir spatulamız var. Bu spatulayı da içinde bırakmayacağım zaten. Sadece karıştırıp kenara alacağım. Evet, su olarak e, distile su da kullanabilirsiniz. Ya da işte e, klimalardan arta kalan sular vardır. Onlar da olabilir. İşte veya nem makinemiz var bizim. Nem makinesinden çıkan su olabilir. Fakat ben normal e, Damacana suyu kullanmayı tercih ediyorum. Sonra tekrar son malzemelerden bir tanesi büyük bir tencere, çelik kullanmayı yine tercih ediyorum. Fakat sabunumuzu tabii sabunlaştıktan sonra o kadar yanıcı olmayacağı için şöyle çeşitli e, malzemeler aldık. Silikon malzemeler bunlar. Zaten ısıya dayanıklı malzemeler biliyorsunuz. Tekliler için de teklileri koyabileceğiniz şöyle sevimli, eşe dosta hediye gönderebileceğiniz, bakın çok tatlı böyle üzerinde kelebekler, kalpler olan çeşit çeşit şeylerimiz var, kalıplarımız var. Bu kalıpları kullanabilirsiniz. Birazdan tarife geçiyoruz. Evet, biz tamamen hazırız. Gözlüğümüzü taktık. Eldivenlerimiz hazır. Yanımda asistanım var. Küçük bir asistanım. Çünkü ama videoda biz çocuklarımızın yüzlerini göstermeyi pek tercih etmiyoruz. Küçük bir asistanım var. Onunla beraber yapıyorum. Tabii ki onun güvenlik önlemlerini aldıktan <laughs> sonra o ayrı. Şimdi tarife geçiyorum. <laughs> Evet, asistanım illa çok maskede nasılsa takıyorum dedi ve burada gözükmek istedi. Şimdi gördüğünüz gibi bir hassas tartımız var. Hassas tartımızın üzerine de bir e, plastik malzeme yerleştiriyoruz. Ve bu plastiğin e, üzerinde artık başka hiçbir şey kullanmıyoruz. Bunları, bu ürünleri, daha doğrusu kapları artık hiçbir şekilde başka bir şey için kullanmayacağız. Evimizin zaten her yeri üretimhane gibi. O yüzden bunu başka şeyde kullanmıyoruz. Evet, birazcık uzaklaşmanı istiyorum artık. Çünkü kostiği dökerken özellikle çok dikkat etmenizi öneririm. Dediğim gibi evinize de yerlere de dökülürse, hele hele ıslak olduktan sonra e, biraz yerlere zarar verebiliyor. Parkeli bir ortamda yapmanızı çok önermiyorum o yüzden. Bugünkü tarifim için dört yüz beş gram kostik gerekiyor. Zaten bu beş yüz grama yakın. Şimdi gramajlara çok dikkat etmenizi öneriyorum. Çünkü sabunlaşma prosesiniz için çok önemli. Baştan da söylediğim gibi, evet, dört yüz beş, dört yüz, evet, dört yüz beş ile dört yüz sekiz arasında herhangi bir rakama denk düşürebilirsiniz. Birazdan ben bu e, ne kadar atığa karşı da olsak maalesef e, bu eldivenleri de bir süre sonra çöpe atmak zorunda kalıyoruz. Şimdi çok yavaş bir şekilde e, suyumuzu tartıp daha sonra üzerine kostiğimizi koymaya başlayacağız. Şimdi su ne kadar gerekiyormuş? dokuz yüz seksen dört gram. Tekrar sıfırlıyorum.
Evet. Darasını alıyorum. Ve iyi suyumdan dokuz yüz seksen dört, tabii ki dokuz yüz seksen beş olabilir. Yani bir gram için sizi üzmeyeyim. Ee, dokuz yüz küsür gram su koyacaksınız içerisine. Bunlar gram, litre değil. Da zaten şeyde de suda da fark etmediği için dokuz yüz ne kadarmış asistanım? Bir bakalım. dokuz yüz seksen dört gram. Evet, bir tam dokuz yüz seksen üç gram. E, risk almıyorum. Burada bırakıyorum. Sonra çok dikkatli bir şekilde ve asistanımı da buradan uzaklaştırarak, gözlüğümü de takarak ve kesinlikle buharını solumayarak. Şimdi biraz ben kapıyı açacağım ve bunu, evet asistanım açıyor hatta, bunu e, kostiğe, kostiği suya karıştırmaya başlıyorum. Şimdi tam tersini sakın yapmayın. Yani kostiğin üzerine suyu eklemeyin lütfen. Çünkü ne kadar e, sizi ne kadar zorlayacağını, taşma ihtimali olup olmadığını bilemeyeceksiniz. Bu yüzden birazcık büyük bir kap kullanıyorum ben. Şu anda beni görseydiniz e, keşke diyorum. Çünkü buharlanmaya başladı. Şu anda seksen beş dereceye kadar çıkıyor bu elimdeki e, sıvının sıcaklığı. Bu yüzden birazcık bekleyecek. Karıştırıp karıştırıp arada mola vereceğim. Fakat mutlaka ondan uzak duracağım. Evet, biz üç kilo zeytinyağımızı tarttık. Kilo, unutmayın, litre değil. Çünkü zeytinyağında farklı. Ve gösterdiğimiz elektrikli ocağımızın üzerinde ısıtmaya başladık. Çünkü ben aynı sıcaklıkta olmasını tercih ediyorum. Bazıları bir kırk beş dereceye kadar indirdikten sonra kostik karışımını, zeytinyağını oda sıcaklığında karıştırıyor. Ben birazcık işin akademik tarafını <laughs> çok seviyorum. E, gram gram e, olması benim için yeterli ve aynı zamanda da çok ciddiye alıyorum <laughs> işimi. Şimdi dereceyi de bu yüzden ölçüyorum. İsterseniz ayrı bir derece kullanabilirsiniz ama bizim elimizde hem işte ateşimizi ölçtüğümüz hem de evin ısısını da ölçtüğümüz bir termometremiz var zaten. Evet, bu otuz üç nokta altıya geldi şu anda. Fakat henüz kostik karışımım altmış yediler civarında. O yüzden henüz karıştırmıyorum. Biraz daha soğumasını bekleyeceğim. Bir şey göstermek istiyorum bu sırada size. Birazdan sessiz olarak, çünkü bunun sesi çok fazla olacağı için birazdan videoyu sessiz olarak çekeceğim. Burada Bir blender var. Bu blender'ı e, sadece bu amaç için, daha doğrusu ucunu sadece bu amaç için kullanıyoruz. Başka bir şeyle karıştırmak istemiyorum. Elle de karıştırabilirsiniz, problem değil ama e, çok çabuk sabunlaşacak kostiği katmaya başladığınız zaman. Kostiği yavaş yavaş katmayı tercih edeceğiz. Çünkü e, birdenbire sabunlaşmasını istemiyoruz. Ve e, göreceksiniz zaten sabunlaşmaya başladığında üzerinde bir iz, yani şu sanki muhallebi gibi düşünün. Muhallebi kıvamına hafif geliyor ve blenderınızı üstünde şöyle geçirdiğiniz zaman bir iz göreceksiniz orada. Blender'ı bir kaldırıp havalı havalı yapmayın lütfen. Çünkü sabununuzun içerisinde e, şu hani peynirlerde olur ya, deliklerin olmasını, hava kabarcıklarının kalmasını istemiyorsunuz, istemeyeceksiniz. O yüzden böyle daldırıyorsunuz ve bu şekilde karıştırıyorsunuz. En son bir kere daha kaldırın ve işiniz bitirin. Biz e, şeyleri döktük e, kalıplarımıza, zeytinyağlı sabunlarımızı. Biraz yorulduk tabii, akşam da oldu. Size daha evvel yaptıklarımdan göstermek istiyorum. E, yine küçük asistanımla yaptım. Ve e, bunlar daha öncekiler, e, hani bu tekli cupcake kapları vardır, onlardaydı.
Fakat her seferinde yeni bir şey kullanıp da atmak istemedik çöpe. O yüzden bunları yaptık. Bir de az evvel gösterdiğim silikon dikdörtgen e, kaplar vardı biliyorsunuz. Bunlar kek kalıbı diye satılıyor zaten ve ısıya dayanıklı oldukları için e, bir herhalde zararı olmayacaktır diye düşünüyorum. Yine de tabii içinde e, kek ya da pasta vesaire yapmayı da tercih ettiğim bir e, şey değil, malzeme değil. Aynı zamanda size gösteriyorum bakın. Bunun renginin neden farklı olacağını e, düşünebilirsiniz. Bu sadece şu beyaz olan sadece zeytinyağından oluşan bir sabun. Kastil sabun diyorlar. Bu çok kıymetli bir sabun aslında. E, ve içinde başka hiçbir yağ yok. E, her şey için kullanabilirsiniz. Bebekler için de kastil yağı daha çok tercih ediyorlar. Nedense. Belki alerjen olmasın diye. Hatta içerisinde koku veren madde bile koymadık. Yani esans ya da işte e, esanslar da biliyorsunuz doğal malzemeler. Biz doğal olanlarını alıyoruz, yani kimyasal olanlarını değil. Bu da e, yine bekleme süresi dolmamış e, bir sabun. Biz daha çok böyle küçük kesmeyi tercih ediyoruz. Çocukların elleri için daha çünkü ergonomik oluyor. Ve bu sabun biraz daha koyu renkli çünkü içerisinde farklı yağlar da var. Mesela Hindistan cevizi yağı var. Biraz daha yumuşak bir sabun. Elinize aldığınızda işte veya e, birazcık ıslanıp şeye koyduğunuzda, sabunluğa koyduğunuzda birazcık daha böyle şey bir e, hal alıyor. Sabun biraz böyle jelimsi bir hal alıyor. Bazı insanlar bunu sevmiyor ama özellikle makyaj temizlerken, yüz yıkarken çok kıymetli bir sabun bu. Aklınızda olsun. İnşallah güzel günlerde kullanırsınız. Görüşmek üzere.